ويولوهم ومن يتولوا يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Sohbete gel, iş var. İş var, iş ne demek? Söyleyin. Para demek iş. Yoksa sen iş yani ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun da sana soruyorum da. Çalışan biri söylesin. Ne iş yapıyorsun? Hamza? Dekorasyon yapıyorsun. Ne, mesela ne yapıyorsun şu anda? Ne, sen son yaptığın işi söyle. Kime yaptın? İsim şart değil. He? Ali diye bir arkadaşa sandık yaptın. Ne sandığı? Böyle çeyiz sandığı gibi bir şey. Nasıl? Ne?
Yani mobil, mobilya da hocam şey sandığı değil de.
Sandık. Şimdi dur. Eşya taşımak için sandık yaptı. Şimdi Hamza Ali diye bir arkadaşa ne yapmış? Yani Hamza'nın gece rüyalarına giriyordu. Ya bu Halil'in, Ali'nin sandığı yok. Tüh be, bu çocuk sandıksız yaşıyor. Bir an evvel bunu bu durumdan kurtulmak, kurtarmak lazım. Ben bu Ali'ye bir an evvel sandık yapayım. Yazık günah mı diyordun sen? Hayır. İş demek ne demek senin için? Para. Ali'nin sandığı senin umurunda değil. Doğru değil mi arkadaşlar? İşte paranız olunca. Hocam sohbete buyur gel, iş var. Yani para var. Aç mısın kardeşim? Yok. Çıplak mısın? Yok. Çoluğun çocuğun muhtaç mı? Yok. Biraz daha, ya bu biraz daha fazla olsunun sonu yok ki. Bizim belamız bu şimdi. İşte bunların ekmeğine yağ süren bu. Şimdi artık dünyamız rahat. Tıkırımız yerinde. Tıkırımız yerinde olunca <laughs> eski zaman bir abi vardı. Bir oğlu okuyor bizde. Neyse çok teferruat yapmayacağım olsun. Oğlu okuyor bizde. Bir ara öğrendim bir oğlu daha var. Bir ara öğrendim. Ne var? Bir oğlu daha var. Dedim bu. Bu da gelsin. Yok dedi, bu akıllı dedi. Masal anlatmıyorum ya. Sizin tecrübeleriniz var, benim de var. Bu dedi akıllı dedi, bu okuyacak dedi. Yani okuyacak. Söyleyin. Söyleyin, söyleyin. Para. Sizin için korktuğum şeylerden bir tanesi de bu. Dünyanın süsü size açılacak. Yatlar, katlar, atlar. Tatile gideceksin, oraya gideceksin, buraya gideceksin. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ah arkadaşlar, ah.